Kanalımdan herkese selam arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband serimizin ikinci bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. En son Nordlara kale savunmasındaydık ve düşmüştük. Hatta iki kere düşmüştük. Ee, şimdi esir durumdayız ve kurtulma çalışıyoruz. Günler süren cesaretten sonra senin kendi, evet, bizi serbest bıraktılar sonunda hocam. Ee, bir kişiyiz hocam. O yüzden ne yapacağız? Ben video çekeceğim ama hızlandırarak adam toplayacağım. Köyümüzü yağmalayacak artık o. Biz Svatya'daydık hocam. Şuradan gönüllü toplamaya başlayacağız arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bazı e, video e, ilk videolarım tabii ki de bunlar. E, videolarda görüntü kaybolabiliyor. Görüntü bozuk olabiliyor. Seslerde sıkıntı olabiliyor. Bunlar affediyorum arkadaşlar, ilk videolarım. Normalde ben hiç, hiç bu işleri bilmezdim. Nereden bu işe koyuldu ben de bilmiyorum ama baş koyduk. Devamını getireceğiz arkadaşlar. Sizlerin de desteğiyle birlikte. Şimdi e, merak et iste ben merak etmeyin arkadaşlar, ben buraları hızlandırırım. E zaten hızlıca gidiyorum da. Bakarım eğer e, bura mesela toplam bir dakika iki dakika sürerse hızlandırmam ama beş altı dakika falan sürerse. O Nordlarla barış imzaladık. E, hocam ben intikam alacaklar alacaktım ama onlardan ama neyse. Bakalım haydi. Buradan almıştık. Bizim sağlam bir orduya ihtiyacımız var hacı. Han'a gidelim. Evet. Kervan mı olsun? Gel. Başka var mı hocam burada? Gezgin var. Çıkalım hocam o zaman. Ee, arkadaşlar ee, Mount and Blade Warband'ın beş altı bölümünden sonra Osmanlı mod ya da Osmanlı versiyonu iki ya da iki buçuk e, versiyon iki buçuk da arkadaşlar. Onu çekmeyi planlıyorum. Ee, Life is Strange e, ilk bölümünü çektim, yolladım fakat e, seslerde bir sıkıntı olmuş. Yine de grafikler e, grafiklerden dolayı da benlik bir durum değil arkadaşlar. E, başka YouTube kanallarında da böyle bir durum var arkadaşlar. Yani benlik bir sıkıntı değil o. Bunun haberiniz olsun ve içiniz rahat olsun. Evet, şimdi askerleri toplamaya devam edelim. Kaç kişi olduk? Şuradan toplayalım bakalım. elli kişi mi oluyoruz? elli bile olamadık. kırk dokuzuz abi. Bura Nordlara geçti ya. Abi biz Nordlarla barıştaysak ben Nord askeri de alacağım. Nordların yayları efsane oluyor. Ee, o daha Sıvaca devam ediyor değil mi? Biz buradan toplamadık daha hiç. yetmiş seksen olmamız, hatta yüz olmamız lazım abi ya. Oyun zaten en zorda oynuyorum abi. En zorda oynuyoruz pardon.
Zorlu günler, efsane savaşlar bizi bekliyor. Yağmalanmış orası, gitme dur. Burada yağmalanmış. Annere. Okey, gidelim. Burada Alpler var. Taş medah mı? Taş sameş. Bir şey, öyle bir şey işte. Arkadaşlar FIFA, e, FIFA ve Assassin's Creed serileri de gelecek. E, FIFA on beş. E, o oyunların da serilerini yapmaya çalışacağım. Bakalım bayağı bir video, e, farklı video çekeceğiz. Yani bir seri bitirmeden farklı video geçeceğiz gibi bir şey olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buradan da adamımızı topladık. Ve kaç kişi olduk hocam? yetmiş iki kişi olduk abi. Bunları aslında şey yapabiliriz. Bunlar aslında şey yapalım. Buradan toplamıştık. Dur dur şuraya git. Ee, bunlar aslında zırhlı yaya. O Sarranid'e savaş açtık. Klargus asker istedin de benim bir asker toplamam lazım be dayım. Ben sana, bende olmayan askeri sana mı vereyim? Aslında on iki tane asker rahat çıkarırız da. Ha, biz askerleri vermeyi unuttuk. Milise ver hocam. Kervan muhafızı da kılıçlı, atlı paralı asker. Kılıçlı da böyle bir şey olmuş. İyi, yakışıklı dayılarmış. Neyse, amına koyayım gidiyoruz. Şunu hala aç. Oo, eksi otuz dört ne dedi? Ha, biz burayı yamalaştık, yamalamıştık savaştayken. Şuradan da bir biraz gönüllü. Aslında biz bunlarla abi. Oba, mortlara bak hocam. Beyler gördünüz mü şurayı? Ulan haritayı bir açtık anasını satayım. Tihiri efsane. Tihiri efsane orada ya şu an. Buralar yağmalanmış mı? Yağmalamamış. Oh beleşe mal. Aslında karşınıza arkadaşlar ufak bir sıkıntı oldu. Şimdi onu düzelttim. Ve en son buradan adam oturacak. Adam gelmedi ve Sarranidler madem bize savaştık ya da biz onlara savaştık değil mi? Neyse. Madem öyle biz de yağmaları ateşe veririz hocam. Hiçbir sıkıntı olmaz bizim için. Evet. Fark edesin gelsin, hatta meydanda kapışalım. Güzel efsane şeyler, itemler geldi. Hop, şunları alırız. Arkadaşlar ee, ee, neydi? Euro Truck Simulator serisi de yapacağız. Abi ben niye merkeze girdim dedim ya. Neyse çık. Yağmala ve evleri ateşe ver. Hop. Alderen köyü gidiyor. Ve hop bize.
Doldurmuş muyuz hocam? Yok. Domuz etine karşıyız hocam biz. Elhamdülillah Müslümanız. Abi seksen beş asker bize yetmez diye düşünüyorum ben. Şuraya da gidelim. Buradan, aa, burada orayı da yamalamışız. Bunları full yaya yapacağım. Kiralık kılıç. Bunlar yaya olmasın. Bize okçu da lazım. Avcı olsun. Paralı süvari ve sıvalyalım milis. Sargıda gitme. Fenedağ köyü. Burada da her yerde haydut var abi. Rodoklar da sağlam. İnşallah Rodoklar da ittifak yapıp bize savaşır ama e, sanırım şey de yoktu. Neyse. Hala bir yüz kişi olamadık sanırım. Bakalım. Aynen doksan altı kişiyiz. Ha, şey unutmayalım hocam. Seferberliği unutmayalım. Seferberliği unutmayalım. <clears throat> Neyse biz şimdi yetişemeyeceğiz abi yine. Bizi def edecek ordudan. Her neyse, ee, en, en son mesajlar yok. Yahu. Botlar mı? Görevlerde çıkması lazım aslında. Burada. Ama çıkmadı. Allah. Neyse. O zaman bizim bir acaba bizi def mi etti? Şu dayımın yanına gidelim. Ya da senin yanına gidelim, sen daha yakınsın. Ya da iptal edelim falan da bir haberimiz mi yok? Evet, sen yine yakınsın bize. Gel. Hizmetinize, evet. Sorun var. Demek istiyorum. Bana Şahit yakın. O Şahit yakınlığı. Yani savaşa gidiyor. Sefere gidiyor hocam. Oo, bizim kral falan girmiş hocam buraya. Abi Sarranid dolaylar dönüyor dönüyor. Biz ayakta uyuyoruz. Bir dakika, şimdi biz şöyle devreye ata ata gidelim de. Aha da bizimkiler geri çekiliyor. Neyse. Bizim adam ne kimdi abi? Bu değildi. Legolas mıydı? Kimdi lan? Ragos muydu? La dur kaçma. Bir sorun var. Birinin yeri Maraş Emir. Ha, Clargus. Saran köyü yakında. Saran köyü nereye? Ha.
O anda burada bir meydan var bizim şeyle Klar ve şeyle ee, Mareşal'le. doksan askerine karşı dört yüz sekiz asker. Haydi bakalım ya Allah bismillah. Benim askerler burada kalsın ya. Size mi taktik yapıyorsunuz? Hmm. O zaman tabi saldırmıyorum ya. Benim askerler hepiniz orada kalın da. Bakarız biz gerekirse çaresine. Ee, iyi dizayn var ha. Bu mu lan bizim Mareşal? Atını sıkayım mı? Ne yapacaksın? Mareşalliği mi bırakacaksın? He? Sıkayım mı atını? Ne yapacaksın? Mareşalliği mi bırakacaksın? He? İşte o. Vurayım mı atını? Hadi vazgeçtim. Neyse. Abi Sarranidlerin memlükleri efsane ha. Abi benim adamlar siz çok ayrı duruyorsunuz herkesten ya. Gelin şöyle. Buradan vursam gider mi ki? Gider ya, niye gitmesin değil mi? Abi kafalar dikkat bak. Oo, buradan dayılarım geliyor. Benim orada arkada kalın abi zaten. Az bir kişi, az bir kişiyiz. Koskoca kralın ordusu varken. Abi ben dalıyorum ya. Taktiğe falan gerek yok. Ve vuramadım. Ve vuramadım. Ve yine vuramadım. Ama şimdi vurdum. Ben saldırınca tabi. Taktik boka gitti. Ve herkes saldırmaya gitti. Abi burada savaşılmaz hocam ya. Hoca bunlar yayalar bizi yer burada. Yayalar bizi yer burada. Abi yayalar bizi orada yer. Harbi yer bak. Tam oraya yayalık yer yani. Atınız, at da orada gitmez. Savaşamazsın hocam. Şöyle heh, vurdum. Memlük. Yazık atından düşmüş. Tamam o da öldü. Şu da okçu. Okçu gel buraya. La gel buraya. Atı vurduk ya. Yazık ata. Güzel. Nice. Arkadaşlık yapma arkadaş. Abi bizim atı vurdu. Adamın atını vurdu. Abi. Dost askerini vurdu bu sefer de. <laughs> Döktürdük hocam. Neyse. Aldık zaten savaş. G G bence. Bak benim ordum abi bu işte ya. Daha gelişmedik de gelişeceğiz. Evet. Evet, piyadeler ve okçular birbirine girmiş. Şunlar ne hocam? Neyse. Önemli. Oo, esir bize geldi, çok iyi oldu. Neyse şöyle yapalım, direkt geçelim. Sonrasında North Acemilerini yaya yapalım.
Bunlar hepsi süvari olsun. Nord yayası, kiralık kılıç, arbaletçi, paralı süvari ve Svabyalı avcı. Sonra dizayn edeceğim hocam onları. Şimdi dur. Kont Clargus gel buraya. Tamam. Göre öyle bir görev yokmuş. Bunu öğrendim. Hocam bize saldırıya geçiyorlar. Dur. Sen bizim köyü mü yağmalıyorsun birader? He sen hayırdır. Yani yok yani sen hayırdır yani. Bekle abi, akşam akşam saldırı yapamam. Bak yine gidiyor ya. Onu mu tutacaksın? Hadi tut. Yemez ki hadi. Onu da yemedi, senin de yemedi. Gel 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 gel, kaçma kaçma. Kaçma gel buraya. Kazansan iyi olur. Seni ee, teslim ver. Bana başka seçenek bırakmadın. Öyle mi? Gel canım ben. Oo, biz kötü başladık aslında. Güneş batarken bir gün sevgilimle <laughs> saldırmazsanız aslında fena bunları ezeriz abi. Biz bunları fena ezeriz aslında bu yöntemle. Şöyle süvariler şuraya alacağım. Piyadeler şuraya. Okçular da buraya. Bak da gör hocam şimdi ne dökeceğiz bak. Ne kan dökeceğiz bak. Oo bizim süvariler bayağı varmış. Bir yerleşin hocam. Ben buradan ok at. Abi şu zırhlı mevlütler var efsane ya. Öl lan gari at. Okçular az. Siz şöyle durun hocam. Piyadeler siz az. Şöyle durun hocam. Çok sağa kaymışsınız. Hayırdır birader? Bir tane elçi gönderin de konuşayım. Anında hücuma mı geçtiniz? Dayım o kargıyı çek. Lan ben öldürme la. O kargıyı çek. Çek kargıyı. Ya dayım yürü git. Gelmişsin buraya. Süvariler hücum. Piyadeler hücum. Okçuları koruyun la. Benim okçulara vuruyor musun sen? Öyle duydum.
Biz komşuya gidiyoruz.
Sen bizim okçulara da yiyorsun ya. Öyle duydum. One minute. One minute dur bakayım bir. Evet, nice.
Good job. Lan ne diyorum lan ben böyle geri zekalı geri zekalı konuşuyorum. Şöyle az bizim orada izledim de. Adamların saldırılarını izledim de çok da zor da oynamıyoruz gibime geldi. Atı aldım oradan da. Bakayım bir hocam. Ayarlar e, zorluk derecesi yüzde yüz otuz iki yani abi siz düşünün. Ne diyeyim mi? Hadi hocam. Nice. Elimize sağlık. Bileğimize sağlık. Allah bileğimize kuvvet versin inşallah. Çeksene şunu. Neyse o üç ölümümüz var. otuz tane yaralı. Hayvan gibi yaralı kasıyoruz zaten biz. Neyse adamların tekini dersini verdik. Şu kırk kişiliği de tutacaktım ama ve lakin tutamayacağım. Ama ben senin peşinden gelirim. Gel şimdi, tamam şimdi tutacağım seni, gel. Gel. Abi tutacaktın onu ya. Ben işte oraya şimdi girmem. Ee, güçlü askerleri alt tarafa bırakıyorum çünkü bunlar yaralansın istemiyorum. Ha diyeceksiniz ki ulan Zeki Muhterem. Vay güçlüleri aşağı koyarsan acemiler ne edecek diye. Zaten üç yüz elli kişilik ayarladığını düşünüyorum. Muhtemelen hepsi girer. Abi adam hala yakalayamadım. Helal olsun. Tamam, oraya girdiniz abi. Benim yardıma gelmeme gerek yok. O zaman biz devreye atalım hocam. Kale atmaya, kale almaya kalkışmaya geçmek istemiyorum. O V G'ler de savaş açtı. Efsane oldu yani. Sarranitler bitti diyebilecek haldeyiz. Abi en çok şunlardan nefret ediyorum ben. Abi çünkü e, meydan savaşına nefret ediyorum. Vurup kaçıyorlar abi. Aynı Türkler gibi anasını. Türkler de işte o zamanlar Avrupa'ya ün salmış. Avrupa'ya işte bu kadar sövdürüyor. Diyor yine mi Türkler, Allah kahretsin diye böyle, Tanrı kahretsin diye böyle. Ama işte Türkler durmuyordu. Ağzına vuruyordu, ağzına vuruyordu. Hele İstanbul'da oy. Abi ne diyorum abi ben ya. Neyse oyuna bakalım biz. Şimdi dayım sen yüz otuz bir kişisin, sana kafa atayım mı diyeceğim, sen beni. Ya ben niye bunların dibine girdim ya? Abi bunlar beni öper burada. Şimdi ne yapalım ne yapalım? Ee, dayım sen bir dakika beni bırak da. Köyü yağmalayayım mı hocam? Bakayım az şöyle zaman geçeyim. Gece gece şöyle. İyi benden kaç. Heh. Aslında gece gece şöyle yağmalayalım bir. Dur bakayım gelen çok olan var mı? Gelme. Zaten elli dört gibiymiş. Gelme. Sen kaç kişisin göremiyorum. İyi yağmaladık, boş ver. Beleşe mal, beleşe mal. Hayvan gibi para var ama hala beleş derdinizdeyiz işte abi, böyle bir şey. Böyle bir kişiyiz biz. Neyse. Hocam yüz otuz dokuz kişisin. Aslında sana kafa atmamı isterdim biliyor musun? Dur lan sabah olsun sana kafa atacağım.
yüz elli bir kişi ne zaman oldu? Sen elli bir kişiydin. Hocam. Abi yüz otuz lan. yüz otuz yüz otuz geldiler. Abi doksan altıya iki yüz beş. Sıçtık abi. Lan beni izle, beni hücum yapma. Silahlarınız da serbest hocam. Adamlar nereden geliyor ki o bile belli değil. Ops ops bas geri bas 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 bas. Bas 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 geri bas bas. Bas geri bas. Elimize verecekler Memlükler. Gidersek elimize verirler. Zaten doksan altı kişicik bir şeyiz. Şimdi hocam. Ee, piyadeler siz şöyle durun hocam. Önde. Süvariler hocam siz de şurada. Okçular hocam siz de şöyle durun. Yerleşin hocam. Alacağız bu savaşı, alacağız. Aslında onlar daha avantajlı biliyor musunuz abi? Onlar dağda, biz bayırdayız. Şey, bir şey bir yerdeyiz. O bizimkiler iş yapıyor gibi. Aslında var ar arkacılık yapalım mı hocam? Dur hocam. Efsane bir taktik yapacağım şimdi. Piyadeler az siz şöyle gelin hocam. Eee süvariler. Beni izle abi. Gel abi gel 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 gel. Süvariler. Heh gel. Bizim okçular iyi iş yapıyor gibi. Gel dayım gel. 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 Girdim onlar. Gel. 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 Gel hocam gel. Bizim piyadeler orada iyi iş yapıyor diyebilirim. Gel. Gel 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 gel. Gel dayım gel. Gel. Hop nice nice nice. Gel hocam. Aha da şimdi elinize verdik. İşte ya işte taktik budur be. Şimdi hocam süvariler bu konumda kal. Piyadeler girin, süvariler girin abi. Girin hocam, gir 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 gir. Dayım sen ne yapıyorsun? Acemisin. Süvariler girin abi. Alın ortaya, alın araya, alın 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 alın, alın abi. Verin abi, ver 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 sopayı, ver sopayı, ver sopayı. Ver sopayı hocam, ver. Ver. Ya. Oğlum bize öyle yamuk yapmak kolay mı lan?
Batırdım da ölmedi. Buna hiç vuramadım. Buna da vuramadım. Sen Wolves. Sana da vuramadım. Adamı tek mi sandınız lan? Az daha dayan lan, geldim. Of dayım. Ay, dayım atım gitmesin. Lan sana vurayım. Sen bizden değilsin lan. Ne bakıyorsun öyle mal? Abi vallahi doksan altı kişilik ordu dağıttık ha. Adamlar eline verdik abi. Bildiğimiz adamları mahvettik. Seni alabilir miyim ben buradan? Ata vurdum ama hanginizin atına? Şuradan vursam ne efsane olur ha. Ne oldu lan? Ya at. Hadi yürü git. Hadi gel ok yarışması gel. Vurdun mu? Abi. Helal olsun bizim takıma. Helal olsun bizim orada işte Türk'ün gücü. Abi bunlar, he, bunlar spamlandı değil mi? Allah. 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 Allahu Ekber. Abi atımı biçti. Hain. Dayım gel kaçma. Allahu Ekber. La şu tutun lan şunu. Abi kaçıyor şu an adamlar. Heh, ok atacağım at. Vallahi uçarım ha. He alın at, atlarla. Adam alın araya. Atın çok hoş göründü. Üzgünüm adam. Hakkını helal et. Abi sekiz yüz altmış yıl yine yaralı kusuyoruz abi. yirmi sekiz, abi baksana yirmi sekiz tane sağlam adam kalmış. Evet tek kalmış, yazık garip. Ana sen bizim oraya gelene kadar var ya bir sene geçer biliyor musun? Adam hareket bile etmiyormuş lan. Tamam vurdum beyler, hadi gidelim. Allah. Tamamdır. Artık keselim seni, diğeri kaçmayı başardı. Yalnız abi iyi, iyi efsane oynadık. yirmi sekiz tane sağlam adam var. Kaç abi bizim topraklara. Kaç bizim topraklara kaç. Reddediyorum hocam. Zaten bende bolcasına para var. Kaç kaç kaç. Önce kaçalım bir yere. Sonrasında şu diğerine girelim abi. O adamlar iyileşsin. Videomuz evet, kaç dakika olmuş kontrol edelim.
Bir yirmi dakika yirmi beş dakikalık video olmuş arkadaşlar. Ee, Mount and Blade Warband serinin ikinci bölümünde karşınızdaydım arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi e, beğenme, yapmayı unutmayın. Anladınız siz işte. Ve abone olmayı unutmayın. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, her beğeni, her dislike e, benim için önemli arkadaşlar. İstediğiniz seri varsa yorumlarda belirtin lütfen. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.